Haber Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere denize açılmıştı. Teknesi parçalanmış halde bulunan iş insanı Halit Yukay'ı arama çalışmaları 6. gününde hala devam ediyor.
Denize açıldı, teknesi parçalanmış halde bulundu. 6 gündür süren arama çalışmalarında henüz izine rastlanmadı. 4 Ağustos'ta Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere yola çıkan iş insanı Halit Yukay, ertesi gün Balıkesir Turnaköy açıklarında Grey Wolf isimli teknesi yarı batık halde bulundu. Motor numarası eşleştirildi. Sualtı görüntüleri teknenin parçalandığını gösterdi. Bursa, Çanakkale ve Samsun emniyetlerine bağlı 13 kurbağa adam Erdek sahil şeridi, Ekinlik, Avşa ve Paşalimanı açıklarında dalarak arama yapıyor. Narlı Mahallesi'nden başlayan ekipler rüzgarın yönüne doğru adalar ve koyları taramayı sürdürüyor. Paşalimanı Adası'nın kuzeyinde kayalıklara vurmuş tekne parçaları bulundu. Kıyıya çıkarılan parçalar incelenmek üzere teslim edildi. Aramalar sonuç vermezse İzmir Emniyetinden 300 metre derinliğe inebilen ROV cihazı getirilecek. Deniz tabanında arama başlatılacak. Soruşturmada Arel 7 isimli kuru yük gemisine yoğunlaşıldı. Kaptan CT taksirle ölüme neden olma suçlamasıyla gözaltına alındı. Adli kontrolle serbest bırakıldı. Geminin ön kısmında sürtme izleri tespit edildi. Aramalara Yukay'ın arkadaşı oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ da katıldı. Sahil güvenlik ekipleriyle daldı, drone'la havadan keşif yaptı. Sosyal medyadan yardım çağrısı yaparak Çanakkale kıyılarını işaret etti. Olay günü oyuncuyla telefonla görüşen Halit Yukay'ın Bozcaada'daki ailesini alıp Yunanistan'da tatil yapan Tatlıtuğ'un ailesinin yanına gitmeyi planladığı öğrenildi.
Tüm devlet otoriteleri, yerel balıkçı tekneleri ve tüm sivillerin yardımına ihtiyacımız var.